Berat gecesi ya da Berat Kandili olarak kutladığımız bu gece aslında nedir? Kısa bir özetle kendisine bir bakalım. Şaban ayının 15. gecesi Müslümanlar Berat Kandili olarak kutlamakta, birbirlerine kandil mesajları, dualar, anne babalarımızı aramak. Ne kadar güzel şeyler aslında bu gece vesile oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası içerisinde yer alan bir ay içerisindeyiz. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı, bu iki ayı bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan'a ulaştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan'a özel bir ilgi gösterdiği zaten aşikar. Zira Kur'an-ı Kerim kendi bu ay içerisinde inmesinden dolayı çok önemli bir duruma da haiz. Bu tartışılmaz. Peki kandiller var mıydı yok muydu, tüm bu tartışmaların ötesinde şu mesajı vermek istiyorum. Ramazan öyle kıymetli bir ay ki onun kıymeti Kur'an'ın indirilmesi. Ramazan ayını bize getiren o iki ay dahi Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi içerisine girmiş ve Ramazan'a varmak üzere dua edilen bir ay olmuş. Yine odak nokta Kur'an. O yüzden Kur'an'ın izi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden bir an ayrılmadığınız hayatınız olsun diliyor ve kandilinizi tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.